Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle Çağdaş Türk lehçelerinden Kırım Tatarcası ya da başka bir ifadeyle Kırım Türkçesi hakkında konuşmak istiyorum. Kırım Tatarcası Karadeniz'in kuzey kıyısında Azak Denizi ve Karadeniz'in çevrelediği Kırım Yarımadası'nda konuşulan bir Türk dilidir. Bu Türk dili Türk dillerinden Kıpçak koluna bağlı olmakla beraber bünyesinde yoğun bir şekilde Oğuz dil özelliklerini de barındırmaktadır. Örneğin bizim örümcek ağı dediğimize onlar örümcek uyası, bizim mide dediğimize onlar aş kazanı, bizim pazartesi günü dediğimize onlar başkün, bizim oda dediğimize de onlar bülme yani bölme diyorlar. Bu dili konuşan Türklerin de genel olarak Tatar olarak ifade edilmesinin sebebi ise çok eskilere dayanıyor arkadaşlar. Biliyoruz ki Moğol hükümdarı Cengiz Han ölümünden önce kendi topraklarını çocukları arasında paylaştırmıştır. Buna göre Seyhun Nehri ve Balkaş Gölü arasındaki topraklarını da büyük oğlu Cuci'ye bırakmıştır. Cuci'nin küçük oğlu Batuhan batıya doğru giriştiği seferlerde topraklarını batıya doğru genişletmiştir. Ve daha sonra da e, Batuhan ve büyük ağabeyi Ordahan arasında bu topraklar tekrardan paylaştırılmıştır. E, buna göre Balkaş ve Aral Gölü ve Seyhun Nehri'nin güneyindeki topraklar Ordahan'a ve Harezm ve sonradan kazanılan topraklar da Batuhan'a bırakılmıştır. Orda Bey ya da Ordahan hükmündeki topraklara Ak Orda, Batuhan'ın hükmündeki topraklara da Gök Orda veya Altın Orda Devleti denmiştir. Bu Altın Orda Devleti'nde yaşayan halkın büyük bir çoğunluğu da Kıpçak Türkleri ve başka Türk boylarıdır. Ancak yöneticiler Moğol olduğu için e, halka da Moğol e, bir Moğolca bir kelime olan Tatar e, halkı ismi verilmiştir. Nasıl ki Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Bey'in genel olarak o devlet içinde yaşayan halka verilen isim olması gibi veya Özbek Hanı'nın e, Özbek Bey'in isminin genel olarak Özbeklere verilmesi gibi e, o dönemin yöneticileri, yöneticileri olan Tatarlar da isimlerini oradaki Türk halkına miras olarak bırakılmıştır ve biz onları bugün Tatar olarak sesleniyoruz. Böyle bu şekilde ifade ediyoruz. Altın Orda Devleti'nin yıkılmasından sonra Kırım Hanlığı'nı kurarak bağımsız bir devlet haline alan Kırım Tatarları bin dört yüz yetmiş beş ile bin yedi yüz yetmiş dört yıllar arasında da Osmanlı egemenliği altında yaşamışlardır. Ancak bin yedi yüz yetmiş dört yılında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile Rus Çarlığı'nın yönetimi altına girmişlerdir. bin dokuz yüz on yedide tekrar bağımsız bir devlet kurmayı başarmalarına rağmen Bolşeviklerin işgaliyle tekrar özgürlüklerini ve bağımsızlıklarını kaybetmişlerdir maalesef. bin dokuz yüz kırk dörtte de Sovyet lider Stalin tarafından bir gece ansızın Kırım Tatarlarının büyük bir kısmı kamyonlara, trenlere doldurularak Urallara, Sibirya'ya ve Özbekistan'a zorunlu olarak göç ettirilmiştir. Sovyetlerin dağılmasından sonra bu göç ettirilen Kırım Tatarlarının bir kısmı geri dönmüşse de bir kısmı gittiği yerde yaşamını devam ettirmiştir. Buna rağmen bugün Kırım'da yaklaşık iki yüz altmış bin tane Kırım Tatarı bulunmaktadır.